Evet dostlar, herkese Münih'ten merhabalar. Bu videomda görmüş olduğunuz gibi ürün yerleştirme var. Pringles reklamı yapıyorum. Aslında şu anda bana benzediği için bunu paylaşıyorum. Neyse, konumuza dönecek olursak bugünkü videonun esas konusu aslında son zamanlarda seçimden önce başlayan bir tartışma bu. Eğer iktidar değişirse savunma sanayi biter mi konusu. Bunun üzerine yapılan çokça tartışma var. Görmüş olduğum pek çok haber kaynağında eğer iktidar değişirse Türkiye'deki savunma sanayi iyileştirmelerinin tamamen biteceği, Türkiye'nin bir bakıma aslında askeri anlamda güçsüz hale düşeceği ve bunun tabii ki bir sürü sorunlara sebep olacağını insanları ikna etmeye çalışıyorlar. Peki bu böyle mi? Bu videoda sizlere bunu anlatmak istiyorum. Biliyorsunuz ben de daha önceden hani bu alanda çalışıyordum. Bu yüzden bu konuda benim de söylemek istediğim bazı şeyler var. Ve bu söyleyeceklerimi kendi aslında LinkedIn sonuçlarıyla da kanıtlamak istiyorum. Aslında neler olduğunu sektörün içinde. Şunu söyleyebilirim. Türkiye'de gelişmiş bir insan kaynağı var ve savunma sanayi, esas savunma sanayi yapan iktidar değil, içerideki nitelikli mühendisler. Özellikle işte uzman mühendisler, iyi olan lider mühendisler. Bu insanlar aslında savunma sanayi iyi bir noktaya taşıdılar. Esas değer üreten insanlar bunlar. Peki diğer örneklere bakacak olursak, mesela biz pek çok silahı örneğin Arap ülkelerine satıyoruz, Katar'a satıyoruz. Peki bu adamlar bunu niye yapamıyorlar? Çünkü içlerinde yeterli insan kaynağı yok. Gelişmiş insan kaynağı yok. İyi mühendisleri yok. Bu insanlar da tabii ki, bu ülkeler de tabii ki kendi teknolojilerini üretmek isterler. Ancak yeterli içeride yetişmiş mühendisleri olmadığı için bunu üretemiyorlar. Dışarıdan alıyorlar. Çünkü neden? Paraları var. Yetişmiş insanları yok ama paraları var. Bizden rahatlıkla alabiliyorlar. Şimdi Türkiye'deki konuya gelecek olursak savunma sanayi biter mi eğer iktidar değişirse? Bunu görebiliriz. Ben zannetmiyorum kesinlikle. Ancak iktidar, var olan iktidar devam ederse savunma sanayinin belli bir süre sonra biteceğini kesinlikle düşünüyorum. Şimdi bunu örneklerine gelecek olursak sadece bir örnek göstereceğim ben. Aselsan'dan göstereceğim. Dediğim gibi savunma sanayi, esas savunma sanayi yapan içindeki insanlar, yetişmiş insanlar ve biz bu insanları nasıl kaybediyoruz? Size bunları göstermek istiyorum. Şimdi ekranda Aselsan'ı görüyorsunuz. Aselsan'da yaklaşık 8-10 bin civarı bir çalışan var. Ve bu çalışanların 5 bin civarı mühendislik alanında çalışıyor. Bu 5 bin kişiyi değerlendireceğiz.
Ve şimdi şunu göstermek istiyorum. LinkedIn aracılığıyla biz aslında daha önceden Aselsan'da çalışmış ve yurt dışına gitmiş insanların sayısını görebiliyoruz. LinkedIn'in filtreleme özellikleriyle. Sadece birkaç şehre bakacağım. Avrupa birkaç şehirden ibaret değil ama ben sadece birkaç şehre bakmak istiyorum. Örneğin daha önce Aselsan'da çalışmış ve şu anda Eindhoven'a taşınmış olan kaç insan var? Sonucuna baktım. 281 mühendis Aselsan'da çalıştıktan sonra Hollanda'ya gitmiş, Eindhoven'a gitmiş. Bunu bu şekilde arttırabiliriz. Başka bir şehir örneğin Münih. 253 mühendis. Şu an çoktan 500'ü geçtik. 253 mühendis Aselsan'da çalıştıktan sonra Münih'e taşınmış. Mesela Berlin'e bakalım. Berlin'e 78 kişi gitmiş. Bu çok mantıklı. Çünkü Aselsan daha çok hani gömülü sistem ağırlıklı çalıştığı için insanlar daha çok hani Eindhoven ya da Münih gibi şehirleri tercih etmiş olabilir. Çoktan 500 kişi barajını geçmiştik. Mesela Londra'ya bakalım. Londra'ya da 115 kişi gitmiş Aselsan'da çalıştıktan sonra. Bu şekilde neredeyse 1000 rakamına vuracağız. Birkaç şehre baktık. Avrupa birkaç şehirden ibaret değil. Daha birçok şehir var. Amerika var. Amerika'ya ben bakmadım bile. Sadece neredeyse 1000 kişi benim baktıklarım arasında Aselsan'da çalıştıktan sonra şu anda Eindhoven'a ya da işte Münih'e, Avrupa'nın başka şehirlerine göç etmiş gözüküyor. Bunun sebebi de ne? İnsanların aslında içeride mutsuz olmaları, ekonomiden mutsuz olmaları, sokakta yaşadıkları problemlerden mutsuz olmaları, iş yerinde mutsuz olmaları gibi, ülkedeki belki haksızlıklardan, başka haksızlıklardan mutsuz olmaları. Bu gibi sebeplerden bu insanlar yurt dışına gitmek zorunda kalmışlar. Ve dediğim gibi savunma sanayi yapan en önemli şey içerideki insan kalitesi. Ve bunu kaybederseniz eğer aslında Katar, Arabistan gibi ülkelerden bir farkınız kalmayacak. Çünkü neden? İçeride bir yetişmiş elemanınız olmayacak ve projeleri artık bir süre sonra yönetemez vaziyete geleceksiniz. Bunun daha da kötüsü de var. Şu anda mesela ne gibi? Aşağıdan yetişen insanlar var, yeni mezunlar var. Belli bir süre sonra bu yeni mezunları yetiştirecek, onlara bir şeyler gösterecek, öğretecek insanlar bu şirketlerde kalmayabilir. Herkes bir şekilde yurt dışına gider ve aşağıdan gelen insanlar da belli bir süre sonra kendilerini geliştiremezler. Çünkü kendilerini örnek alabilecekleri bir insan da kalmayacak. Dediğim gibi bu konu çok önemli bir konu ve çok haber kaynaklarında çok yanlış bilgiler veriliyor. Eğer iktidar değişirse savunma sanayi biter mi diye. İktidar değişirse savunma sanayi bitmez. Ancak iktidar değişmezse ve bu şekilde devam ederse savunma sanayinin biteceği bir gerçek. Çünkü neden? İnsanlarımızı kaybediyoruz. Hiçbir hiç uğruna yurt dışına gönderiyoruz ve bu insanlar gittikleri yerlerde o ülkelerin ekonomilerine doğrudan katkı sağlıyorlar. En önemli kaynağımızı kaybedip aslında rakibimize bu adamları vermiş oluyoruz.
Bu şekilde bu konuyu kendim de anlatmak istemiştim. Umarım videolarımı beğenirsiniz ve bana abone olmayı unutmazsınız. Hoşça kalın.